Ben Türkiye'de gerek sağlık hakkının kullanımı konusunda gerekse hasta haklarının hayata geçirilmesi noktasında hekimlerin ve hastaların bilgisizliğinden kaynaklanan bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Esas olarak bu noktada bir aksama söz konusu ise yetkili kamu otoritelerinin yeterince sorumlu davranıp davranmadıklarına ilişkin bir mesele olduğundan bahsetmek daha uygun olur düşüncesindeyim. Nitekim bu hususta bir örnek vermek gerekirse geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin önemli ilaç üreticisi şirketlerinden bir tanesinin patronu ve aynı zamanda İlaç Endüstrisi İşverenler Sendikası'nın da başkanı olan Nezih Barut, Türkiye'de düşük kaliteli ilaç ve problemli ilaç üretildiğine ilişkin bir açıklama yapmıştı. Açıkçası bizim yasalarımızda tağşiş ve tağyir edilmiş ilaçların üretilmesi suç olarak tanımlanmıştır. İlgili kişinin bu husustaki açıklamasından sonra yetkili kamu otoritelerinin ve adli mercilerin derhal harekete geçerek bu konuyu soruşturması gerekirken bu hususta yeterince kamuoyun noktasında ve devlet katında meselenin ciddiye alınmadığını gördük. Bu hususta bize göstermektedir ki bizim ülkemizde sağlık hakkının kullanılması, yine hasta haklarının hayata geçirilmesi noktasında uygulamadan kaynaklanan sorunlar bulunmaktadır büyük ölçüde. Yazılı hukuk düzenlemelerinde, diğer bir deyimle yasalarımızda, mevzuatımızda bu hususta yeterli düzenleme bulunduğu kanaatindeyim.